Herkese merhaba, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayım. Biliyorsunuz eskiden sürekli parodiler çekiyordum. İşte bugün yeni sezonun ilk parodi videosuyla karşınızdayım. Ve bugünkü parodimiz Murat Dalkılıç Kader şarkısı olacak. Video gelince eğer bu tarz videonun daha çok gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve aşağıya yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. O zaman hiç vakit kaybetmeden parodi klipimize geçiyoruz. Tüm hatıralar, resimler sende kalsın. Ne güven, ne inancım kalmadı aşka. Tüm hatıralar, resimler sende kalsın. Ne güven, ne inancım kalmadı aşka. Eskiden her lafına saygılı eğildim o günler. Şimdilerde kalbimde hiçbir etkin yok. Bu da da mı güzel? Yok. Bu da da mı güzel? Kader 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 deyince kendime kızıyorum. Neden neden bu kalbi acılayan zalimi seviyorum? Kader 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 deyince kendime kızıyorum. Neden neden bu kalbi acı veren zalimi seviyorum? Tüm hatıralar, resimler sende kalsın. Ne güven ne inancım kalmadı aşka. Tüm hatıralar, resimler sende kalsın. Ne güven ne inancım kalmadı aşka.
Eskiden her lafına saygıyla eğildim o günler. Şimdilerde kalbimde hiçbir etki yok. Bu daha da mı güzel? Yok, bu daha da mı güzel? Hmm, hmm. Kader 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 deyince kendime kızıyorum. Neden neden bu kalbi acı veren zalimi seviyorum. Kader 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 deyince kendime kızıyorum. Neden neden bu kalbi acı veren zalimi seviyorum. Kader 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 deyince kendime kızıyorum. Neden neden bu kalbi acı veren zalimi seviyorum. Yorumlarınızı aşağı, aşağı yazmayı unutmayın. Hala abone değilseniz şu taraftan ya şu taraftan abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.